Bir anda ortalık karıştı. Kim kime neyle vurdu anlaşılamadı. Öğle saatleriydi. Van Kazım Karabekir Caddesi üzerinde iş yeri bulunan iki esnaf park yeri yüzünden tartışmaya başladı. Tartışma işçilerin ve çevre esnafın da karışmasıyla büyüdü, kavgaya dönüştü. Kim eline ne geçtiyse alıp koştu. Kimi sopayla, kimi fırça sapıyla kavgaya katıldı. Tekmeler, tokatlar, sopalar havada uçuştu ve tabii hakaretler de. Neyse ki polis erken geldi, hemen müdahale etti. Kavgaya karışan altı kişiyi gözaltına aldı, karakola götürdü. Onlar sorgulanırken iki taraf tekrar tartışmaya başladı. Bu kez duruma Emniyet Müdür Yardımcısı müdahale etti. Tarafları ayırdı.
İstanbul Maltepe'de de sokak kavgası vardı. Polis inşaat malzemesi çalan iki Roman kadının peşine düştü. Mahalle girişinde de yakaladı onları. Ama sonrasında adeta savaş çıktı. Kadınları polisin elinden almak isteyen öfkeli kalabalık taş ve sopayla polise saldırdı. Polis de silahına sarıldı.
Polis ard arda tetiğe bastı, havaya ateş açtı. Taşlarla, sopalarla saldıran mahalleliyi böyle püskürttü. Sabaha karşı İstanbul Maltepe'de adeta savaş çıktı. Savaşın nedeni polisin hırsızlık yaptığı iddia edilen iki kadını gözaltına almasıydı. O kadınlar romandı. Bir inşaat şantiyesinden malzeme çalarken suçüstü yakalanmışlardı. Yanlarında at arabaları da vardı. Polisi fark edince o arabalarla yaşadıkları Aydın Evler Mahallesi'ne doğru kaçmaya başladılar. Kaçarken de yakınlarını arayıp yardım istediler. Mahalle o telefonla ayağa kalktı. Barikatlar kuruldu. Polisin bölgeye girişini önlemek için tüm hazırlıklar yapıldı. Ama olmadı. Kaçan kadınlar mahalleye beş yüz metre kala yakalandı. Kalabalığın gözleri önünde gözaltına alınınca da bu görüntüler yaşandı.
Çok öfkelilerdi. Kadınları bırakmak istemiyorlardı. Polis araçlarını içindekilerin canını hiçe sayıp taş yağmuruna tuttular. Kırıp döktüler. Yetinmediler, tekmelediler. Sopalarla saldırdılar. Polis çaresizdi. Ne yapacağını şaşırdı. Bazıları araçtan indi, öfkeli kalabalığı sakinleştirmeye çalıştı. Ama olmadı. Gerginlik iyice tırmandı. Bölgeye takviye ekipler sevk edildi. Sonra da mahalleyi inleten silah sesleri duyuldu. Polis kalabalığı dağıtmak, zanlıları karakola götürebilmek için havaya onlarca mermi sıktı. Mahalleli o sesle dağıldı ama olaylar dinmedi. Dakikalarca sürdü. Polis kalabalığı güçlükle dağıttı. İki kadını da ancak bu andan sonra emniyete götürebildi.
Çekme. Polisten niçin kaçtınız?